Bugün birlikte Keep Me Gifted isimli oyuna bakacağız. İyi pizza, güzel pizza ve Dealers Life tarzında yapılmış bu oyunda küçük bir hediye dükkanı işleteceğiz. Bu video oyunun yapımcısı Merlot Games ile yapılan ücretli bir işbirliğini içeriyor. Yani bu bir sponsorlu video, onu da söyleyeyim. Hemen şöyle oyna diyelim ve kendimize bir karakter seçelim. Şu arkadaşın duruşa bayıldım. O yüzden direkt bunu seçeceğim. Hemen ismimi girdim. 100 dolar bütçemiz var başlangıçta. Bu parayı iyi kullanmamız gerekecek. Kedicik bizimle tutorial yapmak istiyor ama ihtiyacımız yok. Şimdi dükkanımız burası ve insanlar birazdan gelecek, bizden eşya satın alacak. Buraya kadar tamam. Ama asıl önemli olan bu eşyaları paketlemek. Çünkü müşteriler diyecek ki benim hediye paketim mavi olsun, üzerinde çıkartma olsun, şöyle bir not yazalım, böyle yapalım falan filan. Ve bizim bu paketi doğru şekilde hazırlamamız gerekiyor. Ne kadar doğru hazırlarsak o kadar itibar puanı kazanıyoruz. Ve bu itibar puanları arttıkça da dükkanımıza gelen müşteri sayısı artıyor. Dükkan sahibi gelmiş, bakalım ne diyor. Merhaba hediyeci, yeni dükkanın için tebrikler. Ben dükkan sahibinim ve şu an deneme aşamasındasın. Eğer ben seni kiracı olarak seversem ve sen de işi seversen sözleşmeyi imzalarız ve beni bir daha görmezsin. En azından kira gününe kadar. Çok gerçekçi olmuş. Bir de kendimizi sevdireceğiz dükkan sahibine. Hadi bakalım ilk müşterimiz gelsin. Hoş geldiniz. Selam, bu şat bardağı eşime. Çünkü neden olmasın? Fiyatı 18 dolar. Tabii şimdi biz bunu paketlerken malzeme harcayacağız ve harcadığımız malzemenin maliyeti karımızdan düşecek. İlk yapacağımız şey hediye notu isteyip istemediğini sormak. Sadece yüzünü güldürmek istedim. Yazılı bir not. Tamam, bu aklımızda dursun. Paket olacak mı peki bu? Tatlı bir sarı ve kalp çıkartmaları güzel olurdu. Sarı renk bir paket ve kalp çıkartması, tamamdır. İşte paketleme yapacağımız yer de burası. Ürünümüz sağ tarafta. Hemen solunda kırılmasın diye böyle yumuşak şeyler var. Onun üstünde ambalajlar duruyor, görüyorsunuz. Sol tarafta not kartları. Onun solunda çıkartma çekmeceleri var ama şu anda demo olduğu için muhtemelen sadece bir tane çekmece var. Sonrasında yine bir takım süsler, kurdeleler falan filan. Hemen bardağımızı kutuya atalım. Bu kırılgan bir şey olduğu için birazcık şunlardan atacağım. Bir de bunu atalım. Bak şuradaki kırmızı çizgi var ya, muhtemelen onu geçmem lazım. Bir tane daha atayım, tamam. Kutuyu kapattık. Şimdi ne renk olacak demişti bu, sarı diye hatırlıyorum. Ama eğer unutursak buradan bakabiliyoruz. Paket rengi sarı, çıkartma kalp olacak. Notta da sadece yüzünü güldürmek istedim yazacak. Ne kadar romantik. Hemen sarı rengi seçelim. Kalp çıkartmamız var mı bakıyorum, maalesef yok. O zaman çıkartma koyamayacağım. Bir tane de kurdele takalım. Şöyle pembe bir şey olsun.
Tamam mı? Buna da 1 dolar verdik. Hemen not kartını da seçelim. Düşünceli bir eşten gelen not. Bunu seçiyorum ve paketi teslim ediyorum. Al bakalım. Paketi teslim ederken şurada görünse mesela çok güzel olurmuş. Hazırladığımız şeyi farklı bir açıda bir kez daha görmek bence güzel. Şimdi para üstü vereceğiz. Böyle oyunlarda para üstü verme işine bayılıyorum. Küçükken böyle kasiyerlik yapmak da isterdim. Hoşuma gidiyordu. Para üstü falan veriyorlar ya. 1.80. Al bakalım. Yine bekleriz efendim. Sağlıcakla ve hediyecikle kal. Bu yazıları da hızlandıramıyoruz. Hızlandırabilsek bu da güzel olur. Hoş geldiniz ablacığım. Selam, bu bardak altlığı babam için. Bugün onun doğum günü. Tamam, babasının doğum günü. Biri bize şey yaptı, puan verdi. Bakayım. 4 yıldız vermiş. Her şeyi mükemmel aldım ancak işlem yarısında bir... Ne? İşlem yarısında bir çorabım kayboldu. Kimseyi suçlamıyorum, sadece belirtmek istedim. 4 yıldız. Abim ne alaka, ben ne yaptım? <sighs> Neyse. En azından şeyi söylememiş. İşte çıkartma istedim vermediler falan dememiş. Sen ne istiyordun? Bardak altlığı baban için. Peki not olarak ne yazalım? İyi ki doğdun baba, her zaman büyük kahramanım falan filan. Tamam. Paket nasıl olsun? Siyah veya altın tonlarında. Peki şimdi bu bir bardak altlığı, o yüzden kırılgan değildir. Bunlardan hiç eklemeyelim. Kapatalım kutumuzu. Siyah veya altın rengi dedi. Siyah yapalım, tamam mı? Bunu da altın rengi koyalım. Güzel. Borussia Dortmund temalı yaptık. Aa, buna keşke tıklamasaydım. Niye tıkladım ki? Bunu günde 3 kez kullanabiliyorsunuz. O yüzden dikkatli kullanın. Doğum günü kartını da hangisini, şunu verelim ya da bundan verelim. Sarı yapalım. Babaya yazılmış mutlu bir doğum günü. Al bakalım. Hemen kartla alalım. Temassız var mı? Sanırım yok. 14 dolar. Hemen çektim. Aldık. Fişinizi de buyurun. Yine bekleriz. Ve yeni bir mesajımız var. Bakalım kaç puan? Bu da 4 vermiş. Paketleme kusursuzdu. Çıkartma seçimi aydınlattı beni. Not, varlığını unuttuğum yaraları iyileştirdi. Mağazada atıştırmalık olmadığı için bir yıldız kırıyorum. Mağazaya atıştırmalık alabiliyor muyuz? Ne alaka ya? Ablacığım sen yıldız kırmaya yer aramışsın bence. Gün sonu diyelim. Bugün 2 ürün sattık ve 23 dolar 40 sent kazandık. Tamam. İkinci güne geçtik. Yakında ürünlerimiz azalacak çünkü çok fazla yok zaten elimizde başlangıçta. Sonrasında yeni ürünler sipariş vereceğiz. Merhaba, bu telefon kılıfı eski oda arkadaşıma, şehre geri taşındı. Tamam, eski oda arkadaşın için telefon kılıfı. Not olarak ne istersin? Tekrar aynı şehirdeyiz, bol kahkahalı günlere geri dönmemiz dileğiyle. Paket nasıl olsun? Yeşil bir kaplama çok güzel olur. Tamam. Hemen bunu koyalım. Bu da kırılacak bir şey değil bence, gerek yok.
Yeşil kaplamanızı verelim. Şöyle bir tane not. Yeni işe başlayan hayır. Eski bir ev arkadaşına yazılan not. Sonrasında buna nasıl bir şey gider? Şöyle bej rengi bir şey verelim. Böyle koydum. Bundan iyi kar edeceğiz. Hadi birazcık süsleyelim. Bir tane de aynı renk süs yapıştırayım. Tamam, bu kadar yeter. Al bakalım. Para üstü 22 dolar. Şöyle 22 buyurun. Yine bekleriz. Gel bakalım yeni müşterim. Bu abla az önce gelmişti. Şat bardağı uzaya bayılan öğrencime motivasyon hediyesi. Öğrencinize yanlış mı örnek oldunuz gibi acaba? Telefon kılıfı verseydik size. Kaç puan verdin? 5 yıldız. Polisi arıyorum. Bu paketleme o kadar mükemmel ki yasa dışı olmalı. Kesin şu son koyduğumuz süsten dolayı böyle 5 verdi bu arada. Tamam, not olarak ne istersin? Hayallerinin yörüngesinde kal. Karnelerde oluyor ya böyle öğretmen seninle ilgili bir not yazıyor. Onun gibi bir cümle. Oraya öğretmenin sana özel bir şey yazdığını bilmek çok güzel gelirdi bana ya. Ama bazen de mesela iyi tatiller falan yazıp geçildiğini de biliyorum. Neyse. Paketi istiyor musun peki? Nasıl bir paket? Gümüş ya da lacivert ambalaj ve UFO çıkartması. UFO çıkartması. Hocam şu değil değil mi? Yok. Bizde yok UFO çıkartması. Peki. Şunu paketleyelim. Bence oldu. Kapatalım. Neydi ya? Yeşil miydi? Unuttum valla. Mavi ve gümüş. Konuşmaktan unutuyorum. Mavi ve gümüş. Mavi yapalım. Hadi bunu da gümüş takalım. Şöyle. Ve bir tane not. Uzaya meraklı öğrenciye motivasyon verici not. Buyurun. Buradan çok kâr edemedik. 18-20 çekeceğiz. Hadi bakalım. Yeni müşterimiz gelsin. Hoş geldiniz. Bu bardak altlığı ofis arkadaşım için bir veda hediyesi. Not olarak ne yazalım? Seninle çalışmak büyük bir zevkti. Başarılar, tamam. Paket. Gri ve beyaz tonları şık olur. Hemen attık. Seri seri yapalım. Gri ve beyaz tonları. Paketi şöyle yapalım. Üzerine de bundan takalım. Çok tatlı durdu ya bu iki renk. Her malzeme harcadığımızda bu sağ taraftaki para azalıyor görüyorsunuz. Bunu eksiye düşürmeden ne yapacaksak yapmamız lazım. Ama işte dayanamıyorum, ben süslüyorum hepsini. Hadi bir tane de bundan. Şöyle dursa ama yok ya. Tamam, buraya koyalım. Şöyle. Not unuttuk. Notu da alayım. Nişanlıya romantik hayır, profesyonel bir nezaket notu, evet. Al bakalım. Karttan çekelim. 14 dolar.
İşlem başarılı. Yine bekleriz, buyurun fişinizi de alın. Bu kedi ne yapıyor peki? Mırlıyor sadece, başka hiçbir şey yok. Yeni dükkan da alabiliyoruz herhalde ama bakayım burada var mı? Burada yok, sadece çeşit çeşit ürün var. Birazdan alacağız bunları gün sonunda. Merhaba, bu mıknatıs büyükanneme, onu çok özlüyorum. Peki not ne yazalım? Seni çok seviyorum büyükannem, en kısa zamanda görüşelim. Pembe ve bolca süslü bir kaplama. Tamam, şimdi aslında var ya, mesela bazıları şunu bile istemiyor normalde. Ama ben hepsine koymaya çalışıyorum bunu. Çünkü çok güzel. Ne dedi bu? Pembe paket dedi ve çok fazla çıkartma dedi. Tamam. Pembe paket ve sonrasında çok fazla çıkartma. Mesela bunu çıkartma olarak sayıyor. Şöyle yapalım. Hadi bir tane de bundan koyalım. Yeter. Büyükanneye yazılmış bir not. Buyurun. Nakit veren de yok. Herkes kart kullanıyor. 16.80. Gerçi ben de öyle kullanıyorum artık. Bazen 10 lira bile olmuyor cebimde nakit var ya. Bir tane mesaj var. Favori ürünlerinin azaldığını tespit ettik. Süper havalı tablet uygulamamızı ziyaret etmeni en içten <laughs> dileklerimizle öneriyoruz. Bol stoklu günler. Tamam. Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum tadında bir mesaj. Şimdi yeni bir şeyler alacağız ama şu ürünü de satalım da öyle yapalım. Bu kitap doğum gününde yalnız kalan arkadaşım için, öyle mi? Pembe ya da mor ambalaj ve kalp çıkartması ama o yok işte. Pembe ya da mor ambalaj. Mor yapalım. Kalp çıkartması yok ama şundan bir tane verelim. Ya da bir dakika ya, siyah yapayım, bence çok güzel durur. Baksana şuna. Notunuzu da siyah yapalım. Yalnız doğum günü geçiren birine not. Al bakalım. 27.60 vereceğiz. 25, 6, 7, 60. Buyurun. Yine bekleriz. 10 dolar bahse girerim, kutunun içinde ne olduğunu tahmin edecekler. Olabilir. Kitap güzel hediye bu arada ya. Sorun değil, buraya duvar sanatı için. Aa, bunu istiyor. Oha, 533. Bunu peki ben... Ha, yanlış şeye girdim. Ben kaça alırım bunu? 260. Bunu kesin almam lazım da param yetmiyor. Bak mesela çerçeve falan da var. Bunlar da çok pahalı. Neyse tamam. Bunlar elimizde yok. Şimdi bir şeyler alacağız ama pahalı ürünler mi alalım yoksa aynı işte şu telefon kabıdır, bardak altlığıdır, mıknatıstır, öyle şeyler mi alalım onu düşünmem lazım. Bir bakayım. 206 dolarım var. Bak şu telefon kılıfından kesin alalım bir tane, tamam mı? Sonra bez çanta alalım. Böyle bir tık pahalıya gidiyorum. Çok değil, abartmadan.
Hepsine bir bakalım. Bak tişört. Bir tane alayım. Kupa olabilir. Kalem. Bunlar pahalı. Şunu alalım. Bunu sormuşlardı dün. Tamam, şu kupadan aldım. Birkaç tane de ucuz alalım. Kitap. Şat bardağı. 174 oldu. Bir tane daha telefon kılıfı alacağım. Bence yeter. Kargo ücreti 80 cent. Vergi. Aa, yapma, burada da mı vergi? <laughs> O zaman tamam. Aldım hepsini. Şimdi yarın kargomuz gelecek. Bugünü bitirelim. 5 tane ürün satmışız. Eksi 115'teyiz çünkü yeni ürünler aldık. Puanımız fena değil. Ama 4.5'un üstüne çıkarmak istiyorum. Paketleriniz geldi. Akşam görüşürüz. Görüşürüz kral. Bay bay. Bu mıknatıs en yakın arkadaşıma taşınma hediyesi olarak. Ablacığım daha iyi bir şey mi alsaydın acaba? Lacivert bir ambalaj. Ama yok ki lacivert. Çıkartma da istiyorsun. Yani kapat bir. Mavi var. Mecbur bunu yapacağım. Şimdilik diğerlerini kullanamıyoruz çünkü. Çıkartma da istemişsin. Şöyle sarı koyalım. Arkadaşım belki Fenerbahçelidir. Gerçi bu da lacivert değil ama. Sonrasında size bir tane not. Bir arkadaştan tebrik notu. Evet. 2 dolar. Bir tane de şöyle minik bir şey. Al bakalım. Para üstü 3.20. 1, 2, 3, 20. Umarım bize 5 puan verir. Çok fazla çıkartma koydum çünkü. Gel bakalım. Evet, kaç verdin? 4. Aynen. Lan insan utanır ya. Aynen yazmış sadece. Merhaba, bu bardak altlığı oda arkadaşım için 5 aydır kiramı ödemedi ama cinayet yerine pasif agresifliği seçtim. Kirayı ödetmek için ona hediye mi alıyorsun? Mutlu Noeller beleşçi, kiramı ödeyene kadar alacağın son hediye bu. Sevgiler ve derin hayal kırıklığıyla. Göz alıcı bir şeyle saralım. Cırtlak kırmızı olur. Koyduk. Kapattık. Cırt kırmızı işte bu. Sonra hadi bu da Galatasaraylı olsun. Zaten Sané'yi almışsınız artık bilmiyorum ne yapacağız. Bir tane de not koyalım. Şöyle sarı bir not. Unutkan oda arkadaşına not, akraba değil, doğum günü değil. Unutkan oda arkadaşı. Alayım ödemeyi, 14 dolar. Temiz. Telefon kılıfı baban için. Ne yazalım? İyi ki doğdun baba, her zaman en büyük kahramanım oldun. Güzel mesaj. Paket siyah veya altın tonlarında sarabilirim. Tamam. Hemen koyduk. Kapat. Siyah ya da altın dedi. Şöyle yapalım. Üzerine de siyah koyalım. Notunu da yapıştıralım. Babaya yazılmış mutlu bir doğum günü. Al bakalım.
28 dolar. Şöyle aldım efendim, bir şifre rica edeceğim. Bir de şifreyi girerken böyle tavana bakacaksın görmüyormuş gibi. Artık pahalı bir şey alır mısınız? Niye hiçbir şey kalmamış bende? Bir şey diyeceğim. Benim stoklarımda niye aldığım tişörtler falan yok? Ben bunları almamış mıydım? Aldım. Gel bakalım yeni müşteri. Bu kupa için geldim ama karşımda uzay boşluğu. Ama aldım. Alamadım mı acaba ya? Ben aldım diye hatırlıyorum. Tamam bak ekledim sepete. Şundan da ekle. Bunu da ekle. 90 oldu tamam. Bu üçünü bak alıyorum. Kupa, bez, çanta, günlük. Al. Gün sonu diyelim. Bugün 5 ürün sattık. Bakalım yeni ürünlerimiz bu sefer gelecek mi? Buyurun, birileri alışveriş yapmış galiba. Yaptık da. Evet. Sipariş verdiğimiz şeyler yerine random düşük seviye ürünler geliyor. Öyle bir sorunumuz var. Selam, bu kitap yaz tatiline çıkan arkadaşım için veda hediyesi. Paket nasıl olsun? Turuncu ya da sarı ambalaj ve güneş çıkartması. İşte bu var elimde, biliyor musun, yıllar sonra. Bak burada. Kapat bunu. Neydi yine unuttum. Turuncu ve sarı. Güneş çıkartması. Turuncu, sarı nasıl yapalım? Sarı üzerine turuncu yapalım. Şöyle. Ya da ortaya. Ve bir tane güneş çıkartması. Bu böyle büyük mü olacak? Yok, minik oluyormuş. Hemen notunuzu da yazalım. Tatile çıkan birine hoşça kal. Al bakalım. Para üstü 27.60 yine. 25, 7, 60. Yine bekleriz, lütfen 5 puan verin ama. Gün sonu. Sıfırladık. Şimdi tüm paramla şöyle bir şey yapacağım. Alabileceğim en pahalı şey 72. Monotony. Monotony masa oyunu alalım. 86'ya çıktı vergiyle birlikte. Maalesef bu yatar. O zaman şunu alalım, sweatshirt. Bunu kaldıralım sepetten. Bu da 82.90. Bakalım ne olacak? Böyle deneyelim. Muhtemelen yine 5 tane ürün gelecek. Almadığımız ürünler olacak. Geldi kargocu. Bu kadar ürünü dükkanınıza nasıl taşıyacağımı düşünerek bütün gece uyuyamadım ama başardım. Buyurun. Abartma kardeşim. Bakayım ne geldi? Bak gördün mü? 5 tane random ürün geldi yine. Merhaba, bu kitap yapay zeka asistanım için robot ayaklanması olduğunda iyi davrananları hatırlayacağını hissediyorum. Biliyor musun, ben de iyi konuşuyorum. İşte yapar mısın lütfen ya da teşekkür ederim cart curt. Bu arada sadece boş boş teşekkür ettiğimizde bile ne kadardı? Litrelerce boşuna su harcanıyormuş bunun sunucularını soğutmak için. Bir de şey çok komik oluyor.
Geçen bayramda anneannemlere gittim. Onlara gösteriyorum şimdi, konuşturuyorum falan yapay zekayla. Çekiniyorlar sanki karşılarında biri varmış gibi diyorum. Sor. Aa, yok işte ayıp olur falan böyle. Çekiniyor ya, çok tatlı. Sen ne diyordun dayı? Yapay zeka asistanında şey istiyorsun. Tamam, robot olunca seni dövmezler. Hediye notu. Sevgili AI, zaman geldiğinde lütfen beni bağışla. Her zaman sadık bir destekçi oldum. <laughs> Peki. Paket. Şık bir şeyle saralım. Belki gümüş veya mavi. Güzel. Attık. Gümüş veya mavi. Gümüş yapalım. Üzerine mavi kurdele takalım. Notunuzu da verelim. Yapay zekalı olan sadece bu zaten. Bir tane de şöyle buraya da koyabiliyorum. Böyle koyayım. Al bakalım. 27 60 20. Ya hep 20'lik aldık. Şunları alalım. 20 5 7 60. Al bakalım. Telefon kılıfı alacaksın. Eski oda arkadaşına not. Tekrar aynı şehirdeyiz. Bol kahkahalı günlere dönmemiz dileğiyle. Peki. Nasıl bir paket yapalım? Yeşil bir kaplama. O kadar. Bak, sadece yeşil kaplama. Tamam mı? Dümdüz. Bu not istemişti değil mi? Tekrar aynı şehirdeyiz. Size de şöyle bir şey. Utangaç içten pozitif bu. Al. Sakın bana 3 yıldız falan verme. 22. Al bakayım. Kaç verdin? 5 yıldız. Biz boşuna bazen masrafa giriyoruz durduk yere. Mavi ambalaj ve bolca sticker. Tamam. Sana bolca sticker. Mavi ambalaj. Bak bunu da sticker'dan sayıyor mesela. 1. Sonra 2. Bir de 1 dolarım kaldı. Hadi ama şu sarıyı koyacağım. Al. Not. Notu unuttuk. Çocuklar için hayır. Akrabadan tebrik notu. Evet. Bu herhalde. Ne kadar? 14 dolar. Ablam mıknatıs istiyor. Hemen bunu da yapalım. Ne renk istemişsin? Kırmızı. Not da böyle olacak. Tamam. Şunu kırmızıya bir saralım. Mesela bak bu da hiç çıkartma falan hiçbir şey söylemedi. Sadece not. Babaya yazılmış hayır. Arkadaşa içten bir not. Al ablacığım. Parayı böyle kazanacağız bak. 16.80.
Mesela kart veriyorlar ya, kart farklı olabilir. Böyle farklı renkte kartlar olabilir. Çeşitlilik katar bence. Elimizde ürün kaldı mı? Hiçbir şey kalmadı. Şimdi o yok bu yok deyip cırlayacaklar. Aynen. Kaç puan verdin? 5. Abi daha az masraf yaptığımızda daha yüksek puan alıyoruz. Para aklamıyoruz ya bu arada, ne diyorsun? Komşuna kitap alacaksın. Not olarak da büyük ve korkunç olan lütfen bu mütevazı hediyeyi ruhumun... Ne? Ruhumu bağışlaman karşılığında kabul et. Sonsuz hizmetinde. Nasıl bir komşuluk ilişkin var acaba? Bunu karanlık ve gizemli bir şeylere sar. Mor veya koyu mavi. Yok ki. Mor yapalım o zaman. Yine sadece not veriyorum. Korkunç bir yaratığa mı komşuna mıydı? Komşuna gibi hatırlıyorum. Al. Daha az süslediğimde nedense daha iyi puan veriyorlar. Muhtemelen tam olarak istediklerini yaptığım için. 27, 60, 50, 60 al. Paket hazırlarken bir süre olsa ve acele etmemiz gerekse mesela o da güzel olurdu. Çünkü şu anda paket hazırlarken zaman gayet duruyor. Hiç ilerlemiyor. O yüzden rahat rahat yapıyoruz ama bir zaman kısıtı olursa daha güzel olur. Şimdi bir de şunu deneyelim. En ucuz ne var bu? Değil mi? Daha ucuz bir şey var mı? Zannetmiyorum. Yok. Bundan alabildiğim kadar kaç tane alacağım? 7 tane eklesek 84. Tamam. Bakalım 7 tane aldığım zaman ne olacak? Niye? Ha, envanterde yer yok. Neden? 6. Hala yok. 5. Tamam, 5 tane. Ama boş değil mi envanterim? Boş. Fiyatları belirleyebilirsin diyor burada. Öyle mi? Aa, bunu bilmiyordum, bak dur. Vay canına, ilk haftan için gayet iyi iş çıkardın. Galiba deneme aşaması bitti. Bir dakika, şunu deneyeceğim.
A few moments later.
Şimdi bir daha açtım, şöyle yaptım. Bunu 35 dolar, tamam mı? Bunu abartayım. 45 dolar. Gerçi bunu kim alacak ki? Bunu da 65 dolar yapıyorum. Seni de yalandan 25 yaptım. Mesela bunları alacak mısınız onu görelim. Şimdi bak, fiyatları değiştirdim. Biri polisi arasın, bu fiyatlarla resmen soyuluyorum diyor ve almıyor, gördün mü? Ki bunu en az fiyat arttırdığımız şeye dedi. Dostum, kimse bu mıknatıs için bu kadar ödemez. Akıllı ol. Mesela kaç yapsam gider? Maliyet 12, kazanç 33 oluyor. Bunu 20'ye satsam. Bardağı da kaç yapayım? 20 ya da 19. Evet. Telefonu da 35 yapalım. Şimdi bakalım ne diyecekler.
Bak şu an alıyor ama pazarlık yapalım diyor. Daha önce dememişti. Pazarlık yap desek. Taş kağıt makas oynayacağız. Her zaman önce taş yaparım. Kaybettim. <laughs> Tamam, bazen yapmamak gerekiyormuş. Şu anda indirimli olarak satmak zorundayım. Oyunun demosu böyleymiş. Bu tarz dükkan işletme oyunlarını ben seviyorum. Özellikle bunu görünce aklıma direkt Dealers Life geldi ama oynayınca daha çok İyi Pizza Güzel Pizza'ya benzettim. Yanlış hatırlamıyorsam 18 Haziran'da oyun erken erişim olarak da yayınlanacak. Yeni karakterler ve yeni eşyalar eklenerek de geliştirilebilecek bir yapısı var. Oyun yerli yapım bu arada, onu da söylemiş olayım video başında çünkü galiba söylemedim. Merlot Games'e işbirliğinden ötürü teşekkür ederim ve kendilerine başarılar dilerim. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarda konuşuruz. Kendinize çok çok iyi bakın, hoşça kalın.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up.